Foro Games.
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir Farming Simulator on beş videosuyla karşınızdayım değerli dostlar. Bu bölümde değerli dostlar farklı bir modumuz var arkadaşlar. Mercedes Sprinter'ımız var. Ben bu aracı şu an satın aldım ve e, şu an sizlere ta- tanıtmak için e, hazır bulunmaktayım. Abi trilyonluk adam serimizin artık e, dediğim gibi yavaş yavaş sonlarına yaklaştık. E, ve arkadaşlar size şu Mercedes Sprinter'ı tanıtmak istedim. Abi araç cidden çok farklı. Neden? Sanırım bu araçta hayvan taşıyabiliyoruz. Olmadı onun bir denemesini yapacağız. Şimdi abi e, aracımız bu. Mercedes Sprinter gayet güzel. E, hafif ticari bir araç. Yalnız bayağı bir özelliği, fonksiyonu var. Neler derseniz arkadaşlar. İlk başta dışarıdan şöyle bir inceleyelim. Lastikleri falan e, güzel. Jantları fena değil. Çizim olarak da hoş bir araba olmuş. Şimdi abi içine girdiğimizde bakın birçok kontrol çıktı solda. Mesela arkadaşlar şöyle bir olay var bu araçta. E, Numlock kısmından yediye basınca bu taraf çadır açılıyor. Gördünüz mü bakın. E, sekiz yaparsanız arkası ve dokuz yaparsanız da diğer taraf açılıyor. Ve daha da önemlisi değerli kardeşlerim, bu aracın e, M'ye ve N'ye basınca bakın bu yanları da açılabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi yanları da açıldı. Haricinde abi Y varmış. Y komple çadırı yok ediyormuş. Bakın bunu ben yeni gördüm. Ve e, neydi abi? Bir şey daha vardı. B miydi? Şu arka çıkıyordu. Kapak açılıyor görmüş olduğunuz gibi B ile. X var mı abi bunda? Bunda X yokmuş. Böyle değişik bir <laughs> araç görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bayağı enteresan. İsterseniz böyle kullanın. İsterseniz böyle büyük bir araç gibi şu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdilik ben e, kapatıyorum abi tüm kapakları. Ve e, evet şu şekilde kapatıyorum. Ve gelin arkadaşlar şu hayvanların olduğu yere doğru gidelim. F P S moduna baktığımızda ise e, bu arada araç sanırım arka çekiş. Bakın bayağı güçlü bir şekilde patinaj çeker gibi dönüyor böyle. Çok enteresan bir kalkış var değil mi? Bakın. Bayağı lastik yakılabilir bu araçta sanki. <laughs> Bayağı değişik bir araba arkadaşlar. Şimdi e, ağaca da tosladık bu arada. Bence bu araba bildiğiniz patinajla kalkıyor arkadaşlar. Öyle ayarlamışlar bence. Kalkarken sanki patinajda kalkıyormuş gibi geldi bana. Daha yakından inceleyelim. Evet, kesinlikle patinajda kalkıyor abi. Neyse, şimdi iç moda geldiğimizde Bir dursun araç, dursun yavrum. Dur gülüm. Bakın biraz direksiyon falan fazla şey. Sanki arabayı ayakta kullanıyormuşuz gibi bir hava var. Ben istedim ki biraz daha gömülsün. Ondan sonra böyle işte sağına soluna baktığımda arkasında bir alt yok biliyorsunuz. Çünkü damper var. Hani yolcu şey değil. Ee, koltuk döşemesi fena olmamış. Ee, dur bakalım. Şöyle yapıp. İşte bayağı farklı bir araba olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bunu aşağı indirsem acaba çok mu yere bakacak bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim huyumu, direksiyon görmeden pek kullanan birisi değilim arkadaşlar. İndirelim. Biraz da şöyle yapalım. Biraz kaldırayım. Evet. Böyle kullansam herhalde önümüzü pek göremeyeceğiz arkadaşlar. Bayağı sıkıntı. Birazcık daha kaldıralım. Ve sol yapalım. Heh. Şöyle biraz daha iş görür gibi sanki değerli dostlar. Şimdi bu Sprinter'la nereye gideceğiz arkadaşlar? Sprinter'la bakın yan veriyoruz şu an falan. Bayağı yan verebiliyoruz. O abi tarlada bu bayağı bir yan verir ya. Bakın şöyle yaparsanız. Hop. Anlık yan veriyor sanki, böyle değişik bir durum var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ormana da bu şekilde dalabiliyorsunuz. <laughs> Onu da söyleyeyim aga. Şimdi abi şurada bir yol bulmuşken hazır. Buradan ilerleyelim bakalım. Ee, şimdi abi bu Sprinter'la hayvan taşınabiliyor mu? Daha doğrusu hayvan taşıma işini ben hiç oldum alası beceremedim. Bakın kasmalar artıyor anlaşılan, kamyonların oraya doğru gidiyoruz. Ee, bakalım. Evet aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle. Bayağı bir şurada kamyonumuz olduğu için. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar filolarımız. Ee, ben abi buradan aşağı sallayayım en güzeli. Şimdi bakalım hayvanlar nerede abi? Mesela keçi var, inek var mı inek abi haritada? En sağ haritanın üst, üst köşesinde bir keçi falan var. Onun dışında For Games Ali Can'dır demiş Joker fan. Abi videoda olduğumu biliyorlar da mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki ben bunları. <laughs> Neyse. Ee, Ali abi demiş ki düzeltmiş. Sağ ol Joker fan. Kardocum. Şimdi değerli dostlar. Şeye gideceğiz ama hayvana doğru. Hayvan derken hayvan taşımacına doğru. Şimdi burada ben gördüğüm ha abi iki çeşit var bakın. Bence şu aşağıdaki bahçe merkezinin orada bir hayvan var. Önce bir yukarı bakalım değerli dostlar. Eğer olmuyorsa hiçbir halt, ondan sonra şey yaparız. İleriden sağ yapıyormuşum, direkt yapıştır. Hadi bakalım ileriden hop gelmişiz. Sağ yapıştırıyoruz. Birazcık daha indireceğim. Şu direksiyon gözükmesi açısından. Ee, ve arkadaşlar Dönüşte de dış moddan kullanırım. Şimdilik böyle F P S'le idare edeyim. Ben kendimi böyle daha iyi ifade ediyorum sanki. Yani F P S modunu seviyorum arkadaşlar. Alışkanlık olmuş sanırım. Böyle dış moddan da oynamayı seviyorum ama sanki F P S'ten daha böyle içinde güvenli, huzurlu hissediyorum. Ne bileyim abi. Farklı bir duygu işte. Herkes bilmez falan diyormuşum. Abi ileriden sol yapayım. Şu transferde bir sol çekelim. Solumuzu çektik. Evet, buradan bir sol. Evet, gayet alkolik gibi <laughs> abi, sağ bir sol. Bu oyunda cidden kontrolü o kadar basit değil. Şimdi değerli kardeşlerim, ileriden sol yapınca sağımızda bir hayvancı varmış. Hayvancı. Bu arada hayvanınız var mı? Hayvanın var mı abi diye soracak olursanız arkadaşlar, cidden var abi. Aldım yüz tane falan herhalde ineğim var. yüz tane koyun var. Ama hiç taşımacılık yapmadım. Bakalım öyle bir şey mümkünse bu araçla görelim abi. Şu an sağa doğru döndüğümde karşın hayvancı diyor. Ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bir hayvan taşımayla ilgili dalga dümen ben göremedim. Sadece gördüğüm tek şey e, burada bir şey var ki müdahalede bulunamıyoruz, yani bir şey yaramıyor. Bir de burada ineklerim var bakın. Pardon, koyunlarım varmış burada. Ne yapıyorsun lan mor koyun? <laughs> Kahverengi. Bir de bakın beyazı varmış. Kolay gelsin. Bu etli butlu, bunu kesin abi, bunu kesin falan. Yani taşıma işlemi oluyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama ben taşıyamadım yani. Doğrusunu söylemek gerekirse. Neyse, koyuncağızlar burada takılsın abi. Ee, ve ben de aracımı alayım. Bakın buraya gelince ne geliyor abi? Bu sanki şey gibi. Tohum mu veya bu hayvanlara yem mi nedir ben de bilmiyorum. Ama şuraya sanki döküyoruz abi ya. Bilmiyorum ama sanki buraya saman döksek gelirler mi acaba? Bir ara denerim ben bunu. Ondan sonra şimdi arkadaşlar diğer tarafa geçeceğiz bakın. Patinaj koyarak kalkıyoruz yine. Ee, dokuza basalım abi. Şimdi şuradan döndüğümde evet aşağı doğru salacağız. Bayağı bize uzak bir yer var. Evet, yapıştıralım abi. Yapıştıralım gidelim. İşte bu yüzden pek sevmiyorum F, şey, F P S modundaki dış, dış modu. Abi buradan sol yapıyormuşum. İleriden bir daha sol yap, sonra sağ yap. İleriden bir tane daha sol yap. Evet Forocan. Ondan sonra sağ yap demişiz. Sonra aşağı salıp gideceğiz. Bu arada maksimum hızı doksan sekizmiş. Ve maksimum hızdan hemen kısa sürede çıkabiliyor Sprinter. Merso Sprinter iyiymiş abi ya. Güzel, bakın şu gideri var yani. Biraz yüksek bir araç. Ee, ama gideri var bence.
Buradaki tablodan biliyorsunuz görev falan yapılabiliyor. Ee, abi bunlar niye yürümüyor? Ulan yürüyün be. İlla böyle mi kullanayım? Sprinter'la akıyoruz değerli dostlar. Şimdi bakayım haritadan ben. Nereye gelmiş? İyi iyi, bayağı bir yol kat etmişim. Buradan direkt sallıyorum abi akışına. Hiç sağa sola dönmeden gidiyorum ve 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 değerli dostlar ileriden sağ meyille evet dönüyorum. Çok güzel. doksan yedi arkadaşlar, bu arada bayağı hızlanabiliyor araç. Güzel yani, haritada bakın gayet güzel akıyoruz. Evet, bu yolun akışında ileride solda bir hayvan logosu var. Bakalım o cidden bir işe yarıyor mu? En azından aracımızı tanıtmış ve gezmiş oluruz değerli kardeşler. Şurası otoparka benzeyen yer. Burayı hatırladım. Bu arada sanki bu arabanın kamera açısı bana E T S'deki bir açıya andırdı. Ona benziyor sanki arkadaşlar. Bilmiyorum, bana mı acaba öyle geliyor. Ama hoşuma gitti, güzel yani. Öyle tırt değil yani. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi buradan hemen sol yaptığımda bizim möğler burada mı möğler? Evet, bizim möğler burada fakat bunları taşıma işlemi yapabiliyor muyuz? Hiçbir bilgim yok. Gelin lan, sizi götürmeye geldim. Aç abi arkayı. Aç, M'ye de bas, N'ye de bas, B'ye de bas. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu araçta hayvanları taşımanın ben pek mümkün olduğunu sanmıyorum ama kanka inek çeyizler burada arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu samanları herhalde buraya devirerek veya şu ambara indirerek hayvanlara yedirebiliyorum diye biliyorum. Hayvanlarla ilgili sanırım pek bir video çekmedim ama bakalım belki bir bölüm çekebilirim. Yani çünkü bayağı bir samanım vardı abi. O samanlar güme gitmesin gibisinden yapılabilir. Bu aracı da ayrıca bilmiyorlar arkadaşlar. Onu da görmüş olduk, öğrenmiş olduk. Bakın tüm kapaklarını falan açtım ama yani binen yok. Buradan inek niyetine biz kendimiz biniyoruz. <laughs> Bu da böyle değişik bir araç arkadaşlar. Ee, hatta şu şey komple Y'ye basıp açık kasa yapabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Olmadı gidişte de böyle gideriz yani. Arkadaşlar bu aracı nereye koyacağıma gelince. Birader bu arabayı nereye koyalım? Bu aracı değerli dostlarım bence ee, şeye koymak mantıklı. Ne onun adı? Ee, hafif ticari araç diye koymuş olduğum yere koymak mantıklı gibi geliyor bana. Bu arada nereden gideceğiz tam bilmiyorum he.
Şuradan sallayalım arkadaşlar. Sola doğru aynen. Sol yapalım. Evet, aradan mükemmel bir şekilde sıyrıldı ama aracımız görmüş olduğunuz gibi çakıldı değerli kardeşler. Bu burada kalır abi. Bu buradan çıkamaz artık. Bunu nasıl kurtarırız? Bunu satacağız. Değil mi? Yani satarsak olur. Garaj diyeceğiz abi. Ondan sonra bu aracı bulacağız. Neredeyse artık. Ben de bilmiyorum. Heh, buldum. Evet. Sat diyorum. Ve değerli dostlar yenisini alacağım. O da bu modlar kategorisinin arabalar bölümünde olması lazım. Evet, satın aldım. Renk seçeneği sormuş ama sanırım yapmıyor. Şimdi bunu nasıl bineceğiz? <clears throat> I'ya basıp direkt şuraya ışınlanırsak. Evet, aracıma ışınlandım. Değerli dostlar, bu araç da böyleydi. Bunu da gidelim abi. Villamızın önüne koyalım bari, ne yapalım. Villamızın önünde yeri dursun bari bu aracın da. Ee, fena bir araç değil. Güzel. Ee, şeye de gider. Koleksiyonuma gidebilecek bir araba. Zaten en son bir videoda muhtemelen her şeyi tek tek gösterip videomu sonlandırırım değerli kardeşlerim. Bakın şu ileride hafif ticari araçların olduğu bölüm var. Yani şurası bakın. Evet. Buraya hafif ticari veya ticari araçlar bölümüne de bunu koyabilirim değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burası da gün geçtikçe artan bir yer. Öyle bir yer ki. Şimdi abi şurada tam gelsin. Az daha gel abi. Az daha gel. Az daha gel. Tamamdır. Bakın bence aynı kamera açısı bu araçta yok gördüğünüz gibi. Sanki onda şey var gibi hissettim ben. Böyle E T S'deki moddaki kamera açısı var gibi hissettim. Burası ticari araçlar bölümü oldu arkadaşlar işte biliyorsunuz. Tekrardan hatırlatayım. Burası fantezi arabaları da benim pembe araba nerede? Hayda, pembe arabayı göremedim abi. Kaydetmeden mi çıkmışız acaba? Benim pembe arabam nerede ahbap? Burada pembe aracımın olması lazım benim ya. Acaba yok mu? Bakalım abi. Ee, arabalar. Hatta pardon, traktörlerde gözüküyordu. Evet, bundan sahip, sahip olduğun sıfır diyor. Arkadaşlar dayanamıyorum. Benim aracım olmazsa ben yaşayamam. Şimdi abi I'ya basalım. Direkt şuraya dolmuşa binelim. Dolmuştan inelim. Ve şu pembe aracı da alıp oraya koyalım arkadaşlar. Çünkü diyorum koleksiyonumda bir arabam eksik. <clears throat> Ondan sonra oyunumu güvenli bir şekilde kaydederim. Videomu sonlandırırım.
Ee, bu da bizim arkadaşlar fantezi <laughs> arabamız bildiğiniz gibi. Böyle farming arkadaşlar trilyonluk adamda dediğim gibi para kazanmanın yolları gösterdim yani bu seri boyunca. Artık hani harcıyorum daha çok kazanmaktan ötürü. Böyle modlar buluyorum, bir şey yapıyorum, harcamaya bakıyorum. Hani yapabileceğim şeyler var mı? Hala var. Muhtemelen bir sonraki videoda bir saman işi yaparım. Sonra da en son videomuzu çekeriz diye düşünüyorum bu farming'de. Ee, yani yavaş yavaş trilyonluk adama elveda doğru, yani elveda diyebiliriz. Sonlarına geldiğimizi söyleyeyim. Kaç videodur geç, dört beş videodur sonlarına geldik dedim ama hala sonları gelmedi bir türlü. Bakın bu moddayken bayağı kasıntı da oluyor bu arada. Arkadaşlar bu araçta hop tekrar düzleyelim şu aracı biraz buradan vurup. Ee, bu da fantezi aracımız arkadaşlar. Bu, burada şöyle güzelce durabilir. Ha gayret. Ha koçum. Evet şöyle, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bu eğik oldu ama bir yönden de iyi oldu. Şu diğer Land Rover'ı çeviririz. Olur biter. Bu da Land Rover arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hatta biraz şöyle sağ yaparsak daha iyi duracak gibi duruyor. Evet. Yani fantazi araçlarım bunlar arkadaşlar. Bakın. Ee, yani güzel üç adet fantezi aracım var. Bir tane iş adamı Mercedes'im var. üç adet ticarim var ve burada da görmüş olduğunuz gibi bindiğim arabalardan e, X beş olsun, şu bu olsun, bayağı aracım var. Hatta herhalde kaydetmeden çıktım ben. Şeyim de gitmiş arkadaşlar. Escalade'm de gitmiş. Onu da hatta hemen kısaca göstereyim mi? Göstermeme gerek yok gerçi. Evet değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.